Ağırlık, ağırlıkta bir görüş var İstinye'de.
Daha fazla yapacak.
Ben İstinye'de bu konuyla ilgilenen bizzat kendim.
Hı.
Ne olduğunu açıklarsanız ona göre cevap vereyim.
Ya İstinye'de yaşayan vatandaşların daha önce geleneksel hale gelen diyorum, gelen şekliyle istiyorlar
Ben de İstinye'de yaşıyorum Osman abi.
Hangi şekliyle, hangi şekliyle?
diyorum ben şeyi.
Şekil olarak
Hangi şekliyle?
Ya geçen sene yapılan, beş sene evvel yapılan, altı sene evvel yapılan
Tamam neymiş abi, değişen neymiş?
Arkadaşlar karşılıklı olmasın.
Ama net bilgi verirseniz ona göre konuşalım.
Arkadaşlar kürsüden cevap verin lütfen.
ya net, net diyorum da beş sene, altı sene evvel nasıl bir etkinlik yapılıyordu orada? Şimdi de aynı o şekilde
E aynı devam edecek, aynı devam edecek.
Yapılmış mı? Dün akşam yapıldı mı mesela?
Aynı devam edecek. Osman Bey, aynısı devam edecek.
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen yerinizden konuşmayın, dinleyin.
Belediye niye dışlanmış?
Kim diyor?
Sarıyer Belediyesi.
Belediye farklı bir yerde herhalde çalışma yapacak ondan.
Teşekkür ederim. Ben onların, ben, ben
Dışlandığını nereden?
Peki, teşekkür ediyorum.
vatandaşların bana anlattıklarını burada anlatmaya çalışıyorum.
Yine Hüseyin Coşkun Bey'e
Peki.
Teşekkür ediyorum.
hakaret edilmiştir.
Arkadaşlar lütfen, arkadaşlar, arkadaşlar lütfen rica ediyorum.
Buyurun da anlatın. Buyurun anlatın.
Adnan Bey buyurun.
Dedik oğlum, büyükşehir yapacak.
Arkadaşlar yerinizden müdahale etmeyin. Kürsüyü kullanın rica ediyorum.